Merhabalar. Bugün sizlere cetvel kullanımından bahsedeceğim. Kullanımdan önce birazcık yapıldıkları materyallere göre cetvellerimizi inceleyelim. Bir, bu plastikten yapılmış cetveller. İkinci olarak metalden yapılmış cetveller ve üçüncü olarak tahtadan yapılmış cetveller karşımıza çıkıyor. Plastik cetveller çarpmalarda, düşürmelerde kırılabiliyor ve uzun kullanım süresi elde edemiyoruz bu cetvellerle. O yüzden ben tercih etmiyorum. Metal cetveller sağlamlık açısından gayet iyi. Ancak güvenlik açısından iyi değil. Sivriltilmiş köşeleri, keskin kenarları kullanırken yaralanmalarınıza sebep olabiliyor. Bu yüzden bu cetveli de tercih etmiyorum. Tahta cetveller esnekliği, kullanılışı, sağlamlığı ve dayanıklılığı açısından bence en ideal kullanılabilir cetveller sınıfında. Siz de cetvel seçimi yaparken tahta bir cetvel alırsanız bence daha uzun bir kullanıma sahip olursunuz. Neyse, diğer cetvellerimizi kaldıralım. Cetvelin üzerinde aldığımız boya göre, benimki elli santimlik bir cetvel olduğu için birden elliye kadar rakamlar var. Ve bunların aralarında çizilmiş çizgiler mevcut. Bu çizgiler uzun olanlar her bir santimi, daha kısa olanlar da bir milimetreyi gösteriyor. Ortalarındaki orta uzunluktaki olanlar da her yarım santimi gösteriyor. Çizmek istediğimiz çizginin ne kadar geniş olduğunu önce sıfır santimi defterimizin kenarına veya daha önceden çizilmiş bir çizgiye yerleştirip kaç santimi istediğimizi düşündüğümüzde, örneğin beşinci santim bir nokta koyarsak, daha sonra daha aşağıya inip yine sıfırıncı santimi defterin kenarına koyup beş santimi yine bir nokta koyarsak, iki noktayı birleştirdiğimiz zaman istediğimiz düz çizgiyi çizmiş oluruz. Ve çizdiğimiz çizginin her noktası defterimizin kenarında eşit aralıklarda olur. Diyelim ki bir çizgi çizdik. Bu çizgiden sonra bir beş santimlik daha çizgi çizmek istiyoruz. Yine cetvelimizin sıfır çizgisini istediğimiz çizgiye yerleştirip beşinci santime bir nokta ve farklı bir yerinden aynı işlemi yaparak yine beşinci santime bir nokta koyarak iki noktamızı birleştirerek ilk çizdiğimiz birinci çizgiye beş santim uzaklıktaki düz bir çizgi elde etmiş oluruz. Cetvelimizin kullanımı bu şekilde. İstediğimiz ölçüyü üzerindeki sayıları ve çizgileri kullanarak sıfırdan başlayarak işaretleyip istediğiniz çizgiyi istediğiniz ölçüde, istediğiniz uzaklıkta çizebilirsiniz. Cetvel kullanımı hakkında başka söyleyebilecek bir şeyimiz yok. Siz de cetveli daha iyi kullanabilmek için farklı mesafelerde çizgiler çizerek çalışmalar yapabilir ve cetvel kullanım deneyiminizi daha çok arttırabilirsiniz.